Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ve şâbbun neşe'e fi ibadeti rabbihi ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve kıymetli Müslümanlar, bugünkü hutbemizin mevzuu gençlerimizle alakalıdır. Ancak ben gençlerimizden önce büyüklerimizden bahsetmek istiyorum. Kardeşlerim, en nihayetinde gençlerimiz büyüklerine benzeyecekler. O halde bu ülkede gençlik problemi yoktur, gençlik sorunu yoktur. İyi bir anne baba olamama sorunu vardır. Çünkü genç bakıyor, kürsüde İslam var, minberde İslam var, sporda, ailede, evlenmede, boşanmada İslam yok. Camilere, kitaplara, vicdanlara hapsedilmiş bir İslam gence umut olmuyor, genci harekete geçirmiyor. O halde bugün gençlerimizin sorunu varsa bunun en büyük ilacı iyi bir baba, iyi bir anne, iyi bir öğretmen, iyi bir idareci, iyi bir imam olmaktan geçiyor. Peki ey benim genç kardeşim, senin ailende iyi bir örnek yok diyelim. Senin çevrende sana rehber olabilecek kimse yok. O zaman Kur'an'ın kapısını çalacaksın. Kavminin kendisine sıradan bir genç dediği ama Allah'ın inne İbrahim'e kâne ummeten, İbrahim tek başına bir ümmetti dediği Hazreti İbrahim'e misafir olacaksın. Hazreti İbrahim putları yıkmıştı. Sen de nefsinin şehvet putunu, para putunu, makam putunu yıkıp bu ümmetin İbrahim'i olacaksın. Sokakta, çarşıda, pazarda, üniversitenin kampüsünde karşı cins tarafından imtihana tabi tutulduğun zaman Allah'ın iffetini Kur'an'da anlattığı, kadınların kendisini gördükleri zaman güzelliğine hayran olup meyve yerine ellerini kestikleri ve وَقُلْنَا حَاشَ لِلّٰهِ مَا هَذَا بَشَرًا اِنْ هَذَا اِلَّا مَلَكٌ kerim. Haşa, bu bir insan olamaz, bu olsa olsa şerefli bir melektir dediği, buna karşılık es-sicnu ahabbu ileyye mimma yed'uneni ileyh.
Hapis sizin beni davet ettiğiniz şeyden bana sevimlidir dediği Yusuf aleyhisselamın misafiri olacak. Bu zamanın Yusuf'u olacaksın. Kardeşim, çalıştığın kurumda nefsine hoş gelen rüşvet, yolsuzluk, usulsüzlük sana teklif edildiği zaman Ashab-ı Kehf gibi kalkacaksın. İnnehum fityetun amenu bi rabbihim ve zidnahum huda. Onlar iman etmiş bir takım yiğit gençlerdi diyen bu zamanın Ashab-ı Kehf'i olacaksın. Medine sokaklarına ineceksin. Hazreti Mus'ab'ı, Resulullah'ın komutanı Usame'yi, Resulullah'ın valisi Muaz'ı göreceksin ve soracaksın, bunlar neden Bedir'e, Uhud'a, Hendek'e katıldılar? Kardeşlerim, bunlar biz Müslüman olalım, İslam bize gelsin diye Bedir'e, Uhud'a katıldılar. Biz kafir olmayalım, ebedi cehennemde kalmayalım diye katıldılar. O zaman benden sonraki nesle bu İslam için bedel ödeyeceğim diyeceksin. Ve ey benim kız kardeşim, ey Hazreti Ayşe'nin, Hazreti Hatice'nin, Hazreti Fatıma'nın bacısı, ey Hazreti Musa'nın, Hazreti Muhammed'in kızı, sen milyarlarını versen gavur senin çarşafını giymez, senin tesettürüne bürünmez. O halde neden milyarlarını verip de gavurun kıyafetini alıp giyiyorsun? Senin örneğin Allah'a isyan eden bir adamın karısı kızı değil. Senin örneğin Hazreti Muhammed'in kızıdır. Hazreti İbrahim'in kızıdır. Ey gencim, sen İslam'ın gencisin. Sen böyle olursan neyi kazanacaksın? Hazreti Muhammed diyor ki: وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ رَبِّهِ. Gençlikte ibadetini unutmayanlar, arş-ı alada, kıyamet sabahında Allah'ın arşın gölgesinde koruma altına aldığı gençler işte o gençler olacak. Ey gencim, sen beklenen misafirsin. Sen arşın beklenen misafirisin. Sen Resulullah'ın müjdesisin. Sen meleklerin hayranlıkla beklediğisin. Eğer sana emanet edilen bu gençliğin sende kalmasını istiyorsan, ebedi gençliğin sana hediye edilmesini istiyorsan, tesettürüne sabret, haramlara karşı sabret. Cennetin sahillerine az kaldı, cennetin saraylarına az kaldı, cennetin ebedi nimetlerine az kaldı. Bir daha 16 yaşında olmayacaksın, bir daha 20 yaşına gelmeyeceksin. Ama bu ebedi gençliği kazanmak istiyorsan Bu gençliğinin fırsatını bileceksin. Ya Rab, şu cuma saatinde, şu mabette ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, gençlerimize de, büyüklerimize de, kadınımıza, erkeğimize, Ya Rabbi imanımızı teslim eyle, bizlere mukayyet ol Ya Rabbi. Ya Rab, ebedi gençliği kazanabilmeyi bizlere ikram eyle Ya Rab. Dünyanın geçici süslerine aldanıp da senin ebedi cennetini kaybedenlerden eyleme Allah'ım. Amin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidil murselin. Ela inne.